Covid on dokuz salgını sebebiyle iki yıldır yapılamayan Demirci mezuniyet şenlikleri bu yıl muhteşem organizasyonlarla gerçekleşti. Üniversite Caddesi üzerinde kurulan stand ve Luna Park hafta boyunca vatandaşlara hizmet verirken her akşam da Türk Halk Müziği konserleri düzenlendi. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Demirci Eğitim Fakültesi'nin otuzuncu ve Demirci Meslek Yüksekokulu'nun yirmi yedinci mezuniyet törenleri on Haziran Cuma günü ilk olarak fakülte kampüsünde halk oyunları gösterisiyle başladı. Daha sonra geleneksel keşkek ikramı yapıldı. Programda Kaymakam Adem Kaya, Belediye Başkanı Selami Selçuk, Celal Bayar Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Murat Kazaz, Demirci Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Çetin ve Meslek Yüksekokulu Müdürü Doktor Ali Daşman da yer aldı. Keşkek ikramının ardından Eğitim Fakültesi önünden mezuniyet yürüyüşü başladı. Demirci Akıncıları Derneği tarafından düzenlenen mezuniyet kortejinde Atatürk İlkokulu öğrencilerinin katılımıyla kısa bir sunum gerçekleştirildi. Kortej daha sonra Üniversite Caddesi üzerinden Çereşe Meydanı'na ve sonrasında da Belediye Hizmet Binası önüne kadar coşku içerisinde yürüyüşüne devam etti. Mezuniyet yürüyüşünde protokol vatandaşlara karanfil atarken aileler evlerinin balkonlarından ve esnaflar da iş yerlerinden öğrencilere karanfiller verdi. Mezuniyet renkli görüntülere sahne oldu. Kortej Belediye Hizmet Binası önüne geldiğinde Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Çetin ve Demirci Meslek Yüksekokulu Müdürü Doktor Ali Daşman tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu yapıldı. Çelenk töreninin ardından protokol Kaymakam İbrahim Ethem Akıncı Stadında mezuniyet törenlerine geçti. Mezuniyet törenlerine Demirci Kaymakamı Adem Kaya, eşi Halide Kaya, Belediye Başkanı Selami Selçuk, eşi Güzide Selçuk, Celal Bayar Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Murat Kazaz, Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Çetin, akademisyenler ve protokol katıldı. Törende saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Belediye Başkanı Selami Selçuk, Meslek Yüksekokulu Müdürü Doktor Ali Daşman, Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Çetin ve Celal Bayar Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Murat Kazaz tarafından konuşma yapıldı. Konuşmaların ardından iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki akademik yılında dereceye giren öğrencilere belgeleri ve hediyeleri takdim edildi. Mezuniyet törenleri öğrencilerin kep fırlatmasıyla sona erdi.
Törenler kapsamında on Haziran Cuma akşamı pop sanatçısı Bora Duran Demirci'de sahne aldı. Eğitim Fakültesi kampüs alanında meydanı dolduran binlerce kişi gecenin ilerleyen saatlerine kadar pop sanatçısı Bora Duran'ın şarkılarıyla doyasıya eğlendi. Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk da sahneye gelerek sanatçı Bora Duran'a teşekkür etti, çiçek takdim etti.
Ben de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu çiçeği sizin adınıza kabul ediyorum.
Bora Duran birbirinden güzel şarkıları seslendirerek meydanı dolduran gençlere ve halka eşsiz bir akşam yaşattı.